Başladı mı? Başladı. Serhan. Bana bak. Bana bak Serhan. Ne yapıyorsun be? Banlanayım mı şeyden, YouTube'dan? Bak bu Sirius Black. Sirius Black benim videolarıma ara sıra kötü, eskiden kötü şeyler, yorumlar atıyordu. Ama neyse. Sessiz olmamız lazım. Arkadaşlar ben buradayım. <laughs> Aa, elim dönemiyor. Çekemedim. Dikkat. Koş koş. Koş. Çık lan çık.
Bir şey söyleyeceğim kameraya.
Ha. <laughs> Ne yap? Sapık ya. Dur sus sus. Ben rahatsız ebe. Bak burada da ev yapılıyor. Özellikle bunu Ömer'e atıyorum. Ömer Bayram değil.
Meydanda patlayan bir gırtlak var. Ve o gırtlağın içinde bir bıçak var.
<laughs> Ucak o. Sen videoyu atarsan, bu videoyu atarsan like atar mısın?
Ha?
Bu videoyu atarsan YouTube'a bak.
Ha? Hayır, onun köpeği. Ama şu an başka bir köpeği kovalıyor.
Ömer diyorum şey, Serhan ben bu videoyu atarsam YouTube'a izler misin?
Evet, izleyip dislike atarım.
Ha, al.
Kötü yorum atarım. Her videoda yaptığım gibi. Bir şey söyleyeceğim kameraya.
Ya.
Bak.
Dur durduruyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlarınız bol olsun arkadaşlar, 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 arkadaşlar kaçırıyorum telefonu. <laughs> Telefonu kaçırıyorum. Telefon. Telefonu kaçırıyorum. Telefonu kaçırıyorum. Almaya mı geliyor?
Zoom yapıyorum.
Verme. Verme lan.
YouTube'a yükle bunu.
<laughs> Kime be? Emire Bey'miş arkadaşlar.
Videoyu izleyelim be.
Arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum. Bu yani tur tur olacak. Ben sonra bu videoyu atarım. Yani şey yapacağım böyle bir videoda iki tur yani videoda editleyerek yaparım arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay.